Facebook'tan, YouTube'dan. Aynı anda canlı yayındayız 3 yandan. Sizlerin ne şekilde yardımcısı olabilirim? Sizlere nasıl bir katkı sunabilirim? Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırım ve canlı yayında elimden gelirse inşallah şifanıza vesile olurum. Bakalım bakalım kimin şifasına vesile olalım. Zümrüt Anka kolyemizi de çıkaralım. Haydın bırak. Şöyle görünür kılalım. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Bolluk, bereket öteniz sonsuz olsun. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırım ve canlı yayında inşallah şifanıza vesile olabilirim. Bakalım kimin şifasına nasıl vesile olabileceğim. Haydın bre. Eğer kanserli kitlesi olan varsa arkadaşlar, kanserli kitlesinden kurtulmasına vesile olmak üzere kişiyi canlı yayına alırız. Sizler rahatsızlıklarınızı yazıncaya kadar ben de eğitimlerimizi tanıtayım. Refik Korkmaz Eğitimleri 5 modülden oluşur. Her modül bir gündür. Siz isterseniz 5 modülün tamamını alabilirsiniz. İsterseniz bir tek modülü alabilirsiniz. Siz bir modülü aldığınızda hemen eğitmensiniz. Başka eğitim sisteminde yok böyle bir şey, bilirsiniz. Bir modülü aldığınızda uygulayıcı olursunuz. Eğitmen olmak için 2 eğitim veya 3 eğitim almanız lazım. Bizde hiç öyle değil. Bir eğitim alın, eğitmensiniz. Başka eğitim sistemlerinde duymuşsunuzdur ya da biliyorsunuz. Bir yıllığına sertifikanız geçerlidir ya da 2 yıllığına. Bizde sertifika bizim eğitim sistemimiz var olduğu sürece sonsuza kadar geçerli. Yani hiçbir zaman sertifikanızı yenilemek zorunda değilsiniz.
Bizim sürekli eğitmenimizsiniz. Yani 50 sene sonra bile sertifikanızı yenilemeden bizim eğitmenliğimize devam edersiniz. Eğitiminiz bir gün sürer ya, bir gün sonunda eğitiminizi tamamladınız. Facebook kapalı grubumuz var. Facebook'ta. Bugüne kadar 6 yıldır verdiğim bütün eğitimleri oraya kaydettim. Orada 850 tane eğitim var. Siz bir gün eğitim tamamladıktan sonra dilerseniz gece, gündüz o 850 eğitimimi izleyebilirsiniz. Tabii bunun için vaktiniz olamaz. Yani 6 sene bilgisayarın başından kalkmamanız demektir bu. Gelecekte vereceğim eğitimleri de oradan izleyeceksiniz. Birinci modülde bilinçaltının dilini. İkinci modülde gözlerinizi kapatarak fiziksel rahatsızlıkların şifasına vesile olmayı. Üçüncü modülde levha-i mahfuzu öğreneceksiniz. Dördüncü modülde İlyada destanını bilinçaltı ile öğreneceksiniz. Beşinci modülde Odiseya destanını bilinçaltı ile öğreneceksiniz. Peki Odiseya destanı bilinçaltı ile öğrenmek ne fayda sağlar? Bu arkadaşlar buna iki gözüyle bakanlar bunu bir kralın 20 yıllık serüveni zanneder. Buna bilinçaltı ile bakanlar, yani üçüncü gözüyle bakan Refik Korkmaz eğitimi veren öğretmenlerimiz bunun bir şifa kitabı olduğunu size anlatacak. Bunun bir insanı kamil yolculuğu olduğunu size anlatacak. Ve ben bunları söylerken sizler de yorumlarınızı yazdınız. Canlı yayına katılmak isteyenler yazdılar. Şimdi onları okuyacağım. Dedim ya, siz bir tek modül alabilirsiniz, 5 modül alabilirsiniz. 5 modül aldığınızda 5'inde eğitmeni olursunuz. 4 modül aldığınızda 4'ünün eğitmeni, 1 modül aldığınızda 1'in eğitmeni olursunuz. Ve 10 Aralık'a kadar acele etmeniz sizin için faydalı. Neden 10 Aralık'a kadar acele etmeniz sizin için faydalı? 10 Aralık'a kadar eğitimlerimizi alırsanız muazzam bir kâra geçersiniz. Çünkü 1900 lira olan her modül eğitimimiz 1 Aralık'ta 14.000 lira olacak her modülü. Şu an 5 modül aldığınızda yaklaşık 10.000 lira öderken 10 Aralık'tan sonra yaklaşık olarak 70.000 lira olacak 5 modülümüzün toplamı. 7 kat artacak. Bakalım Kimler neler yazdılar ve kimleri canlı yayına alacağız? Sizlerin şifanıza vesile olan meditasyonları, sizlerin şifanıza vesile olmayı İlyada Destanı'ndan öğrendim. İlyada Destanı da bir şifa kitabı. Odiseya Destanı'ndan öğrendim. Odiseya Destanı da bir şifa kitabı. Sizlerin şifanıza vesile olmayı destanlardan öğrendim. Ve ben bir efsaneyim, yaşıyorum. Ben yaşayan bir efsaneyim. Ne güzel yaşayan efsane olduğunun farkına varanlara. Bayan Rodolog, selamlar saygılar. Kazakistan'dan Bayan Rodolog bizim organizatörümüz. Bolluk bereket ötemiz sonsuz demiş. Bolluk bereket ötemiz sonsuz. Ben Refik Korkmaz, yaşayan efsane. Efsane yaşıyor. Evet arkadaşlar, hepinize yaşayan efsane Refik Korkmaz'dan selamlar, saygılar sunuyorum. Bir dakika daha zaman veriyorum. O bir dakikalık süre içerisinde canlı yayına katılmak istediğini dile getiren arkadaşımız olursa canlı yayını alacağız ve canlı yayında onun şifasına vesile olurken hepinizin şifanıza vesile olacağız. Facebook'ta ses yok yazılmış. Instagram'da da ses yok yazılmış. Ben de yorum yazayım bakayım, ses var mı? Bunu Instagram'a yazdım. Haydin bre. Ses var dendi. Serpil Hocam, Allah sizden razı olsun. Peki arkadaşlar, yarım dakika daha bekleyelim. Eğer bu yarım dakikalık süre içerisinde rahatsızlığı olan rahatsızlığını dile getirirse canlı yayını sürdürürüz. Yoksa kapatacağım. Kanserli kitle olabilir, kist, nodül, miyon olabilir, skolyoz olabilir, kemik kırığı olabilir, kemik eksiği olabilir, bir bacak diğerine göre kısa olabilir, işitme problemi, görme problemi olabilir.
Nuray Nur, panik atak demiş. Eğer canlı yayına katılmak istiyorsa Nuray Nur panik ataktan kurtulmasına vesile oluruz. Haydi bakalım. Yazdıklarınızı okuyorum. Fibromiyalji olur. Elif Duman canlı yayına katılmak istiyorsa canlı yayına katılmak istediğini yazsın, dile getirsin. İşitme engelliler için ne yapmak lazım demiş. Canlı yayına katılsın işitme engelli arkadaşımız. Duymasına vesile olalım. Haydi. Hepinize selamlar, saygılar, bolluk, bereket ötemiz sonsuz. Tam böyle dedim. Kapatıyordum valla. Ben katılmak istiyorum. Apat Fatma. Apat Fatma, rahatsızlığınız nedir? Fatma Apat. Elif Duman da katılmak istemiş. Rahatsızlığının ne olduğunu yazmamış. Jale Tepetaş, selamlar, saygılar. Haydi gelin bir dakika daha bekleyelim. Eylül Piraye Su canlı yayına katılmak istiyorsa canlı yayına alalım kendisini. Akciğer zarında kanser demiş. Ben de katılmak istiyorum, katılmak istiyorum diyen arkadaşlarımız rahatsızlığınızın ne olduğunu yazınız. 60'a kadar sayacağım ve sonra bitireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 60'da bitecek, kapatacağız. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hepinize bolluk, bereket ötesi bir ömür diliyorum. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.